Şimdi benim bu bir önceki çıkan bak İranlılarım. Kendi yumurtamdan bak. Beyazları görüyor musun? Hindinin altına koymuştum. Bu onlar arkadaşlar. Şimdi size İranlılarım gurk yatıyor, onu göstereyim. Bak. İranlıların şöyle bir özelliği var. Ee, genelde iki tane birlikte yatıyorlar. Biri yem yemeye giderse biri bekliyor yumurtaları. Boş bırakmıyorlar. Yalnız şu ara işaret koyamıyorum. Neden derseniz elimi dık kalıyor. Altındaki yumurtaları öyle zor alıyorum ki bak. Bak gördün mü? Bu şekilde fenalar. Valla e, yumurtlayıp yumurtlayıp üstüne yatıyorlar. Boyaladıklarım da var. Boyasız olanlar da var. İnanmazsınız böyle şeyle göstereyim size. Tahtayla. Yani bunlara bakım biraz zor. Bak. Bir yumurtayı göstermek istiyorum kızım. Dur. Bak böyle kimini boyaladım, kimini boyalamadım. Bu şekilde ikisi birlikte yatıyorlar. Size göstereyim. Kaç gün içinde çıkacak <laughs> onu da bilmiyorum. Kaç günü var. Ba- bazısı boyalı bakın, bazısı boyasız. Bu şekilde böyle yatıyorlar.